Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. Yeni bir yükleme etkinliğini, hiper kitabımız, Evo kıyafetimiz ve herkesin çok beklemiş olduğu tavşan etkinliğiyle beraber daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Aynı şekilde ise arkadaşlar biliyorsunuz kanalımızda bir çekiliş vardı. O çekilişin sonuçlarını açıkladık. Ve şimdiye kadar arkadaşlar kazanan üç tane arkadaşımız bana yazdı ve onların haftalık üyeliklerini gönderdim. Geri kalan iki arkadaşımız da bugün içerisinde yazarlarsa yazarlar. Aksi takdirde ise ben direkt diğer iki kazananı yedek tahlillerden seçeceğim. Aynı şekilde ise bir sonraki çekilişimiz ise üç bin takipçi olduğumuz takdirde olacaktır. Bu sayıya da en kısa vakitte ulaşmamızı istiyorsanız eğer iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir de destek amaçlı yorum bırakırsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Onun haricinde ise içinizde bana değer veren, seven insanlar varsa eğer onlarda da ricam bir iki tane ekstra hesap açıp yine bu kanala abone olaraktan da üç bin kişilik hedefimize kolaylıkla ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yeni gelecek olan etkinliklere. İlk olarak yeni yükleme etkinliğinden başlayalım isterseniz. Zaten birçoğunun bildiği üzere hiper kitabımız arkadaşlar yeni yükleme etkinliği olacak. Zaten bu bariz bir şekilde belliydi ve bununla beraber de ise yeni gelecek olan Evo kitap, yani yeni gelecek olan Evo kitapla beraber Evo kıyafette yine bir ay sonra, yani bir sonraki yükleme etkinliğiyle beraber gelecektir. Bu şekilde bir yükleme etkinliğimiz olacak. bin elmasa kadar yükleme yapıp hem hiper kitap alacaksınız hem de onun parça miktarına sahip olacaksınız. Ve böylelikle de dört seviyeye kadar rahatlıkla yükseltebilirsiniz. Tabi diyorsanız yine ben işte hiper kitabı almam, ben bunları daha kolay yöntemlerle çıkarmak istiyorum derseniz eğer Garena Free Fire'da bundan önceki bir etkinlikte getirmiş olduğu gibi bir etkinliği de tekrardan getirecek. Peki arkadaşlar, o etkinliğimiz nasıl? Hemen sizlere şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde yeni gelecek olan hiper kitabın içindeki tüm eşyaları buraya verecek. Yani sizler de buradan çevirerekten ya ödül havuzundan çıkartabileceksiniz ya da parçaları toplayıp takas yapabileceksiniz. Yani bana göre oldukça mantıksız bir etkinlik, çünkü kitap aldıktan sonra kitabı yükseltmek için de belli miktarda bir elmas harcıyorsun. O elması buraya harcadıktan sonra kitabı neden yükseltesin? Yani bilmiyorum, Garena bu tarzda bir etkinlik getirecek bizim server'a ama bana göre oldukça mantıksız ve işe yaramayacak bir etkinlik. Hatta arkadaşlar bu etkinlikte geldiği takdirde kesinlikle, yani büyük konuşmayayım ama kesinlikle ben bu etkinlik için bir elmas harcamam yani.
Gerekirse onun atıp içermesi yüz elması olsun, gerekirse doksan elması olsun ama dediğim gibi buraya harcamaktansa direkt hiper kitabı yükseltmek için sandık alırım. Bundan kat ve kat daha karlı. Neden bu tarzda bir etkinlik getirmiş inanın ki ben de bilmiyorum ama dediğim gibi yeni yükleme etkinliğiyle beraber yeni gelecek olan hiper kitap etkinliği de bu şekilde olacak. Yani hiper kitap içerisindeki tüm ödülleri hiper kitabınızı yükseltmeden alabileceksiniz. Bu da gerçekten çok mantıksız. Yani örnek vereyim, gök tahtasını aldıktan sonra ben gök tahtasına kadar yükselttikten sonra ne yapacağım? Ben dolan eşeğimi vereceksin gerek. Onun için bana göre mantıksız bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim yeni gelecek olan Evo kıyafete. Yine arkadaşlar bu kıyafette geldiği zaman sizlerle beraber kesinlikle çıkartacağız. Çünkü kıyafetin biliyorsunuz iki farklı görünümü ve birbirinden farklı özellikleri olacak. Ve arkadaşlar etkinliğimizde üç aşağı beş yukarı bu tarzda bir etkinliğe gelecek. Yine ise etkinlik oldukça kazık. Yani arkadaşlar buradaki kıyafeti çıkarmak için nereden baksanız bir beş altı K elmas harcamamız gerekecek. Yani bin beş yüz elmas harcamaya kalksak bile ortalama iki bin T L'nin üzerinde bir para miktarı ayırmamız gerekiyor ki bu yeni gelmiş olan Evo kıyafeti çıkartabilelim. Tabii yine yükleme etkinliği de olacağı için yükleme etkinliği kullanmamış kişiler varsa eğer kesinlikle bu kıyafeti kaçırmasın. Biliyorsunuz oyunun özel bir kıyafeti, işte özel kit basma efekti, zıplama efekti, düşme efekti gibi özel efektler sağlıyor. Benim gayet hoşuma gitti. Yine dediğim gibi geldiği zaman da bu kıyafet için ne kadar elmas gerekiyorsa o kadar elması harcayıp sizlerle beraber bu kıyafeti de alırız. Yine dediğim gibi arkadaşlar bu kıyafetimizde yükleme etkinliğiyle beraber yükleme etkinliğinden bir veya iki gün ya da üç gün sonra da yine oyun içerisinde bir etkinlik olarak gelecek. Yüksek ihtimalle de üç aşağı beş yukarı bu göstermiş olduğum etkinlikle beraber geleceğini söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim birçok kişinin can ve gönülden beklemiş olduğu kıyafete. Biliyorsunuz arkadaşlar şimdiye kadar bir mavi tavşanımız, bir de siyah tavşanımız geldi. Bunun haricinde ise diğer birçok server'a, gerekse otellere gerekse de etkinliklere diğer tavşan kostümleri de geldi. Bu da bir nevi sizlere göstermiş olduğum melek etkinliği gibi oldu. Gerçekten melek etkinliği tüm serverlara geldi. En son biz kaldık. Yine aynı şekilde ise bu tavşan etkinliği de arkadaşlar tüm serverlara geldi. Artık sadece biz, Rusya ve Hindistan serverı kaldı. Ve arkadaşlar bize de yakında gelecek. Bu şekilde bir tavşan etkinliği geliyor arkadaşlar. İlk öncelikle bu tarzda bir Alakasız bir tavşan kostümü geliyor. Yani sizin o beklemiş olduğunuz tavşan kostümünün haricinde bu şekilde bir tavşan kıyafeti, yine onunla beraber de birbirinden farklı ve birbirinden de güzel renklerde olan bu şekilde de kırmızılı, sarısılı, mavili üç tane tavşan kostümü geliyor. Yani şimdi bende siyah tavşan var arkadaşlar. Buradan bir tavşan kıyafeti çıkartabilir miyim diye soracak olursanız tamamen geleceği etkinliğe bağlı olacak. Yani gelip de ortalama bin beş yüz elmasa ya da bin elmasa bir tavşan kostümü çıkartabiliyorsam garanti şekilde yine bu etkinlik için elmas harcanılır. Ama geçip de şans üzerine, yani istediğin kadar elmas harca, sen sadece parça toplayıp alacaksın. Bir gram da şansın varsa direkt ben sana kıyafeti vereceğim denilen türde bir etkinlik olursa yine kesinlikle bu etkinliğe de elmas harcamayı düşünmem. Bu da ise arkadaşlar tamamen ilerleyen süreçlerde geleceği etkinlikle belli olacak. Şu an için Avrupa serverına, Rusya serverına ve Hindistan serverına gelmedi. Yine bu üç serverda zaten arkadaşlar geldiği takdirde tavşan etkinliği de diğer tüm serverlara da gelmiş olacak. Yine geldiği zaman da sizlerle beraber alıp almama konusunda bir karar veririz diyelim. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Yeni gelecek olan yükleme etkinliğini, hiper kitabı, Evo kıyafetini ve tavşan etkinliğini hepsini sizlere tek bir video içerisinde gösterdim. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki çekilişimiz üç bin kişide olacak. İnşallah bu sayıya da sizlerle beraber en yakın sürede ulaşırız diyelim. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.